Dediğim gibi e, swab yani sürüntü alınmada da kesinlikle ve kesinlikle biz e, bakınız burada da görünüyor, slaytta da görünüyor. E, sürüntüyü alan sağlık görevlisi genizden, bunu, burundan, bir elinde de ta-, transport çözelti söz konusu duruyor. Ağız, genil, geniz, burundan alınan sürüntüler hemen o e, transport e, vasatı dediğimiz transport solüsyonu yani taşıma solüsyonunun içinde o e, epitel hücrelerinin dökülmesi, dökülmesi sağlanıyor ve daha sonra ilgili laboratuvara gönderiliyor. Orada santrifüj ediliyor. Santrifüjde o hücreler alınıp bir e, antibiyotikli bir agar kontrolüne geçiyor ve herhangi bir bakteri olmadığına e, inanıldıktan, e, şey tespit edildikten sonra diğer e, tanı testlerine geçilmiş oluyor. Yani örneklerin testlerde kullanılmak üzere hazırlanması da bu şekilde değerli arkadaşlar. Tabi inokulum bakteriyel kontaminasyondan arındırılması da e, önemlidir. Çünkü örneklerin hazırlanması sırasında streptomisin, streptomisin, penisilin gibi geniş spektrumlu yani geniş etki mekanizması olan antibiyotikler kullanılır. Bunlar bir değil birden fazla antibiyotiğe, e, şey birden fazla bakteriye öldürücü etki yapan e, antibiyotikler. Dolayısıyla bu geniş spektrum e, ifadesi onu ifade ediyor. Bu geniş spektrumlu antibiyotiklerle bu hazırlık yapılır. Bu antibiyotik çözeltileri genellikle inokulumda bakteriyel kontaminasyonun elimine edilmesi için yeterlidir. Agara ekim yapılıp bir kontrol edilir yine de. Bakteri üremesi dur- durumunda e, inokulonta farklı bir, yani o aldığımız swabsa vesairese neyse kan örneği ise ona farklı antibiyotikler ilave edilerekten o geniş spektrumların da dışında kalan, etki, etki dışında kalan bakterilerin öldürülmesi e, sağlanır. E, ve daha sonraki işlemlere geçilir. Geldik virüslerin teşhis yöntemlerine, örneklemeyi, örneklemelerin hazırlıklarını öğrendik. Şimdi biz burada değerli arkadaşlar, e, viral hastalıkların laboratuvar teşhisi virüse ait yapıların veya virüse spesifik antikorların gösterilmesiyle yapılabilir. Yani iki tane elimizde delil şey var. E, ispat mekanizması var. Bir tanesi virüsün bizatihi kendisi. Bir tanesi de virüsün oluşturduğu spesifik antikorlar. Yani oradaki moleküler izler de bize onun gelip geçtiğini, onun var olduğunu, gizlendiğini gösteriyor. Nasıl var olduğunu gösteriyor? Şimdi belli sayılar bize E, antikorların belli sayıları, belli düzeyleri, kandaki düzeyleri bize hala vücutta mı yoksa geçti gitti mi o konuda bilgi veriyor. Şimdi e, hemen bir ders molası gibi bir parantez açayım. E, biliyorsunuz Covid'i atlatmış, hayatta kalmış insanlardan e, kan isteniyor. Neden? Çünkü plazmasının, kan plazmasını, kan serumundan, pardon özür dilerim, kandan e, bu antikorlar alınaraktan e, hastalığa yakalanmış ve mücadelede zorluk çeken insanların kanlarına enjekte ediliyor. Dolayısıyla o insanlar bunları kan yoluyla alaraktan e, virüsle verdiği mücadeleye takviye güç olsun deniyor. Ve böylece değerli arkadaşlar e, bu antikorlar o insanın savaşmasına yardımcı oluyor. Çok nadir de e, bazı sebeplerden dolayı, yani sadece enfeksiyonun kendisiyle mücadele değil de enfeksiyonun vücutta yarattığı, metabolizmada yarattığı e, farklı e, yani tetiklediği farklı etkilerle de değerli arkadaşlar e, maalesef acı sonuçlar karşımıza çıkabiliyor. Şimdi virolojik teşhis yöntemleri ne demiştik arkadaşlar? Bir, virüsün bizatihi kendisinin teşhisi. Bir de onun izleri. Onun izleri genelde biz yani dersimiz kapsamında antikorlar düzeyinde bakacağız onun izlerine. Farklı farklı izleri de söz konusu elbette. Bunlardan bir tanesi değerli arkadaşlar. Şimdi teşhis yöntemlerine gidelim. İlki virüs partikül, partikülünün bizatihi teşhisi. Biz burada kendini aradığımız için burada mikroskoplar bizim için önemli bir alet olabilir. O istediğimiz uzaklıktaki küçük mikro dünyaya. Tabii bunun için de kesinlikle ve kesinlikle elektronik, işte ne bileyim atomik absorpsiyon kapasitesi olan, yani çok derin taramalar yapabilen, oralardaki katmanlara odaklanabilen lensler ve mikroskop sistemleri lazım. Ve burada da mesela gör, görünüyor. Mesela burada adenovirüs, e, burada bir e, parapo, parapox virüsü, şurada da bir influenza, işte grip, gribe neden olan bir virüsü teşhis edebiliriz. Biz bunları aslında gördüğümüzde ha, sizde efendim şu var, sizdeki virüs buymuş deyip direkt morfolojik olarak tespiti yapılabilir. Ee, ikinci konu ise yani virüsün bizatihi partikül tespitinden sonra onun izole edilmesi ve kimliklendirmesi, yani identification denilen Türkçeleştirilmiş haliyle identifikasyonu, yani kimliklendirilmesi. Biz bunun için E, belli bir basamaklar silsilesi vardır yani. D N A'nın izolasyonunu nasıl düşüneceğiz? Önce örnekleme yapacağız. Örneklemi hazırladıktan sonra, o örneği hazırladıktan sonra uygun şartlarda bir hatırlarsınız santrifüjler, ısıtma tabloları, ne bileyim işte, e, bakteri kontrolleri falan. Daha sonra ha, artık virüsün olup olmayacağı, e, en son nokta. Yani virüsün esas bakılması gereken nokta. Biz orada virüs varsa, hani A ve B şıkkı var ya, ya virüs var ya da virüs yok. Virüs varsa evet, e, virüsü önce bir alacağız onu. Aldıktan sonra ya elektron mikroskobu ile ya da diğer kimyasal yöntemlerle, biyokimyasal yöntemlerle, fizikokimyasal yöntemlerle daha doğrusu. Yani kimyasal, biyokimyasal ve fizikokimyasal yöntemlerle, e, onun kimliklendirmesini yapabiliriz. Burada elbette ki, e, nasıl yapılıyor bunlar? Bir defa bu virüsü elde ettikten sonra bir tabii ki çok, e, ciddi önem, yani bayağı, e, yüksek sterilizasyon, hijyenizasyon ve dikkat isteyen bir yol. Bura bittikten sonra bunu, e, yine böyle, hmm, steril hayvanların veya embriyoların, tavuk embriyolarında canlı sistemlere yüklüyoruz. Bunu önce bir çoğaltıyoruz, değil mi? Birinci amacımız o. Ve bu ço-, çoğaltılmış hücrelerin işte ne bileyim mokros-, e, morfolojik yapılarına mikroskoptan bakıyoruz. Diğer özelliklerine ise, e, diğer tetkiklerle bakıyoruz. Yani bir genetik testiyle ya da serolojik bir testle, e, değişik testlerle bu kimliklendirmeyi yapıyoruz. E, burada, e, değerli arkadaşlar, bu izole edildikten sonra iki tane de yöntem karşımıza çıkıyor kimliklendirmek için. Bir, doğrudan hiçbir şey yapmadan, e, onun kimliklendirmesini, identifikasyonunu, identification'ını yapıyoruz. Bunu mesela ELISA testi, P C R testi. Bugün şeyde yapılan da bu zaten. Yani Covid'de yapılan da bu. Covid'i herhangi bir tavuk embriyosuna falan ekim yapıp çoğaltıp da tekrardan bakmıyorlar. Hemen, e, sürüntüyle veya ilgili dokuyla, kan falan neyse, e, o doku örneği alınıp değerli arkadaşlar, onun az evvel saydığımız işte, e, örneklem, sonra o hazırlık evresinden sonra virüsün olduğunu düşündüğümüz nokta hemen bir teste tabi tutuluyor. Bu P C R testi olabilir, bir genetik test. Bu bir, e, ELISA testi olabilir. Bu bir hibridizasyon testi, elektroforezis testi, immünofloresan, immünoperoksidaz, e, hemaglutinasyon, elektron mikroskobu testine kadar bunlar direkten, direkt yapılan te-, kimliklendirme yöntemi. Bir de indirekt yapılan yöntemler var. Burada virüs izole ediliyor. Daha sonra e, işte fizikokimyasal testler için bir e, çoğaltım yapılıyor değerli arkadaşlar. E, bu serolojik testlerle ve vesaire testlerle de bu işlem devam edip viro-, virolojik tanısı kimliklendirmesi yapılıyor. Ee, viral antijenlerin tespitinde kullanılan yöntemler değerli arkadaşlar, bir diğer teşhis yöntemi de burada yani virüsün e, doğasında var olan e, bazı e, biyolojik ajan olma durum, yani mole-, bu moleküler kapasiteye sahip antijenik vasıfları söz konusu. Dolayısıyla biz bu viral antijenleri e, serolojik testlerle kontrol edebiliyoruz. Onu söylemiştik. E, viral enfeksiyonlarda virüse ait antijenik yapıların tespiti yoluyla yapılacak olan teşhis çalışmaları iki şekilde yürütülebilir. Bunların ilki direkt az evvel gösterdiğimiz ELISA testi buna örnek. Enfekte olmuş doku materyalinin virüs antijenlerinin gösterimi. E, diğeri ise hani az evvel de bahsettik işte tavuk yumurtasına ekimi vesaire gibi do-, indirekt e, durumda ise bu materyallerden hazırlanan inokulum dediğimiz o, e, ekim yapılmış işte, e, embriyo, tavuk embriyosu veya işte canlı doku neyse hücrelerin virüs antijenlerinin gösterimi esasına dayanır. Bir, hastanın bizatihi kendinin gösterdiği, e, antikorlar, antijene göstermiş olduğu, e, esas, e, şeyler, e, metabolik aktiviteler ya da ondan alınmış ve tekrardan bir tavuk embriyosuna, yumurtasına ya da bir canlı dokuya konularaktan bir müddet bekletilip o inokülasyonun ve çoğalmanın sağlı, sağlanıp onun yarattığı etkileri, yani antijenik yaratmış olduğu etkilere bakılaraktan bu teşhis, e, yapılmaktadır. E, bu amaçla kullanılan yöntemlerin çoğunda konjugat dediğimiz o birleşmeyi sağlayan, yapışmayı sağlayan, e, antikorlar kullanılır. O yani konjugat bir ajana, kimyasal ajana vücutun ürettiği savunma mekanizması olan antikorların, e, ya bağlanması, konjuga olması, konjüge olması, bağlanması olayına dayanır. Burada da yani bu tarz tez, tezlerin tümünde, yani viral antijenlerin tespitinde kullanılan, e, Gerek direkt gerek indirekt testlerde virüsün varlığını e, serolojik olarak tespit etmek için arkadaşlar, yani antikorların o antijene bağlanması lazım. Dolayısıyla o bağlanmada değişik metotlar kullanılıyor. O bağlanmanın varlığını tespit etmek için. Bir, e, enzimatik e, yöntemler kullanılıyor. İki, biraz sonra göreceğiz. Farklı ışımalar, yani floresans teknikleri, ışıma teknikleri şey yapılıyor, kullanılıyor. Ya da işte bazı immünolojik özel e, testlerle o bağlanmanın gerçekleşip gerçekleşmediğini anlıyoruz. Şimdi ELISA testi, Enzyme Linked e, Immuno, Immunosorbent Assay dediğimiz bu yöntemde bu bir defa çok yüksek duyarlılığa sahip bir test, oturmuş bir protokol ve doğrudan yapılan bir test. Dolayısıyla önemli bir e, test. E, bunun biraz ele alınmasını istedim. Hücre kültürü kullan, kullanılmadan uygulanan, yani e, can COVID olmuş birinden doku örneği alıp oradan D N A e, şeyi virüsü izole edip sonra onu hücre kültürüyle çoğaltıp falan filan bu işlere girmeden doğrudan yapılan bir test. Burada kullanılan konjugat, yani antikorun antijene bağlanmasını sağlayan enzim peroksidaz ve alkalin fosfataz denilen enzimler. Bu enzimler bir substratla bu pardon aranan antijene bu konjugatlar yükleniyor. Bakınız örneğin burada doksan altı tane gözü olan plate'ler var. Bu plate'lere söz konusu yapılacak e, testler konuluyor. Bunların üzerine peroksidazlar ve e, alkalin fosfatlar her bir göze ilave ediliyor. Ve daha sonra bunlara substrat ek- ekleniyor. Yani bu konjugatların, konjugatların bağlanacağı, bağlandıktan sonra özür dilerim, bu enzimlerin, bu enzimlerin e, reaksiyon göstereceği substratlar ilave ediliyor. Dolayısıyla eğer bu bağlanma gerçekleşti ise bu enzimler aktive olup orada bir renk değişimine uğruyorlar. Ve böylece e, bu renk değişimlerindeki koyuluk, açıklık, şeffaflık bazılarını gözle de göremeyebiliriz. Onun için biz spektrofotometre denilen bir madde kullanırız. Pardon, bir alet kullanırız. Bu alet bize ışıkla, ışınla bir sıvının içindeki yoğunluk hakkında bize bilgi verir. Çünkü biz her yoğunluğu gözümüzle görmeyebiliriz. Örneğin en altlarda şu, şu seyrek gördüğümüz, şeffaf gördüğümüz yerlerde de belki virüs vardır ama Oranı çok düşük olduğu için gözümüz onun renklenmesine, bu e, peroksidaz ve fosfataz enzimlerinin, alkalin fosfola, fosfataz enzimlerinin verdiği reaksiyonlarla renk değişimi görünebilir boyutta değildir. Daha az boyuttadır. Biz bunu kesinlikle e, spektrofotometre denilen cihazla ölçerek test edebiliriz. Burada da temel mesele şudur arkadaşlar. Bu buradan alınmış sıvı örnekleri buradaki geçiş yapılacak düzergahına, ışığın geçiş yapacağı düzergaha konularaktan bu ışık hüzmesinin bu örneğin içinden geçmesini, geçerken de eğer hiçbir şey yoksa kırılmadan geçecektir. Dosdoğru çıkacaktır. Eğer içinde bir yoğunluk varsa, pardon, e, hiçbir eğer içinde hiçbir şey yoksa, hiçbir yoğunluk yoksa direkt e, hiç kırılmaya uğramadan çıkacaktır. Ama e, içinde bir bulantı, bulanıklık ve yoğunluk söz konusuysa bir kırılmaya maruz kalacak ve karşıda bu ışıkların geçiş, geçiş gücünü ölçen bir e, blok var. O bloğa düşen ışık, ışık parçalarını e, ölçerekten size bir değer veriyor. Genelde bir ile iki arasında bir değer verir. Siz hiç içine e, bir kimyasal konulmamış sıvıyı koyarsınız. Bunu referans kabul eder. Onun üzerine okuttuğunuz her sıvının içindeki miktarı ona göre bunda bundan biraz daha fazla var. Bunda çok çok fazla var falan deyip sizi e, o sıvıdaki solüsyonun içeriği hakkında bilgilendirir. Spektrofotometre güvenilir, yaygın, basit, e, maliyeti çok düşük bir e, kimyasal şey laboratuvar cihazıdır ve bu konularda bize güzel bir e, sonuç veren cihazdır. Dolayısıyla gözlem dışında. Dolayısıyla ELISA dediğimiz testte arkadaşlar bununla ilgili birçok protokoller, protokol söz konusu. Yani çok oturmuş ve çok kullanılan, çok pratik bir yöntem olduğu için e, değişik metotları var. Yani indirekt ELISA var, sandviç ELISA var, yarışmalı ELISA var, değişik ELISA sistemleri var. Ama temel mantık genelde hep aynı arkadaşlar. Elimizde bir antikor ve antijen var. Bunların birleşmesini sağlayan e, enzimler ve o enzimlerle beraber o enzimlerin e, reaksiyon verdiği sübstratlar var ve o reaksiyon sonucunda ortaya çıkan bir renklenme söz konusu. Temel mantık bu yani. Bir antijen var, yani virüs. Bu virüsü test, bu virüsü yakalayan, onu yok etmeye çalışan bir antikor var. Bu, bu bağlanmayı sağlayan bir enzim var. Bu enzimin de bu bağlanmanın dışında bir, bir sübstratla, yani başka bir maddeyle e, reaksiyona girip bir ışıma, bir renklendirme söz konusu. Bu esasa dayanan bir tespit yöntemi.
Viral antijenlerin tespitinde kullanılan diğer yöntemlerde arkadaşlar en önemlilerinden biri ELISA'ydı. E, immünoperoksidaz tekniği. Burada da temel olarak mantık budur değerli arkadaşlar. Yani biz o bağlanmayı peroksidaz bağlı antikor tekniğinde olarak bilinen bu teknikte de konjugat olarak e, peroksidaz enzimi e, kullanılır ve e, işaretli antikorlar kullanılır. Hani boyan, yani biz az evvel ne yaptık? Bir substrat ilave ederekten o enzimin o substratla reaksiyona girip bir renk vermesini sağladık. Bunlara hiç öyle bir şeye gerek yok. Bunların bizatihi kendisi e, boyanmış antikorlar. Biz bunu bir doku kültürüne uyguluyoruz. Döküyoruz yani. E, daha sonra onu biz yıkadıktan sonra bir saf su veya ona benzeyen bir solüsyonla, eğer orada bir bağlanma varsa bu antikorlar, o antijen varsa e, bu an-, renkli antikorlar oradaki antijenlere bağlanaraktan yandaki fotoğraftaki gibi koyu bir, yani boyanın rengi neyse e, o renkte bir mikroskop altında bize bir yap şey veriyor. Bilgi veriyor. Biz şu anda nereye bakıyoruz? Örneğin e, burada B V D dediğimiz, e, bovin viral diyare dediğimiz, yani e, sığır e, virüs ishaline neden olan virüsün örneğin bir e, gaytadan, dışkıdan alınmış hücrelerin çoğaltılaraktan onlara uygulanmış halini görüyoruz değerli arkadaşlar. İmmünofloresan yöntemi de aynı şekilde yine burada belli boyar maddeler var. Antikorlara e, uygulanıyor bunlar. Elimizdeki savunma e, moleküllerine biz bu boyamaları yapıyoruz. Bu boyamalar belli ışıklar altında renk veriyorlar, varlığını gösteriyorlar. Aynı e, fosforlu akrep ve yelkovanlar gibi düşünün. Hani belli ışık dalgalarında size geri yansıma yapıyorlar ya da aldıkları ışınlar yansıyorlar. Onlar farklı bir tekniği var da. Burada da mesela üç yüz altmış nanometrelik dalga boyundaki ışıklarla e, e, görünebilir olan, ışıklarla görünebilir olan maddelerle biz bunları boyuyoruz değerli arkadaşlar. Bunları da belli e, ışıklar altında, U V ışıkları altında, biliyorsunuz şiddetli ışık boyutuna geçiyor artık iki yüz altmışlardan sonra, iki yüz kırklardan sonra üç yüz altmış da artık bir e, yüksek şiddetli bir ışık dalgası. Bu antikorlar, floresan renge boyanmış antikorları biz eğer hücrede virüs varsa onlara bağlanmış olarak mikroskop altında görüyoruz. Temel mantık bu değerli arkadaşlar. Hemaglutinasyon, heme, e, hemaglutinasyon testinde ise burada da e, temel felsefe şu. Viryon yapısında hemaglutin proteini taşıyan virüslerin belli canlı türlerine ait eritrositlere bağlanarak kümeleştirilmesi ve çökeltilmesine dayalı bir teknik. Biz bunun adına hemaglutinasyon adı veriyoruz. Genellikle zarflı hücrelerde bu tarz işlemler yapılıyor.
Eğer mesela bak burada hiçbir şey yok. Biz bu e, e, kırmızı blood cell R B C e, red blood blood cells, yani kırmızı kan hücrelerine herhangi bir etkileşim yok. Çünkü herhangi bir madde vermemişiz. Ve sonuç ne? Reaksiyon yok. Fakat biz buna bir virüs verdiğimizde değerli arkadaşlar, eğer ortamda ee, herhangi bir herhangi bir e, savunma hücresi yoksa bu virüsler ne olacak? Doğrudan bu hücrelere tutunacak ve biz nasıl bir hemaglütasyon göreceğiz? Kırmızı hücrelere bağlanmış ve kümelenmiş, orada yumak olmuş, ip yumağı gibi olmuş bir durum göreceğiz. Nerede? Mikroskopun altında. Bir diğer konuda eğer virüsümüz yine kırmızı kan hücrelerimiz ve antibody'ler yani antikorlar olduğunda ne göreceğiz arkadaşlar? Bu antikorların bu antikorların virüslere tutunduğunu, onların kırmızı kan hücrelerini enfekte etmediğini, dolayısıyla laboratuvar mikroskop altında da aynı reaksiyonsuz bir e, e, görüntü gibi bir görüntüyle karşılaşacağız. Burada antibodiler dediğimiz anti e, savunma hücrelerimiz, antikorlar bu virüslere tutunaraktan bir e, hemaglutasyona sebep olmayıp değerli arkadaşlar e, bir pıhtılaşmaya neden olmazdı. Şimdi yine burada bir parantez açmak istiyorum. Güncelde olduğumuz için dersimiz. E, dikkat ederseniz veya birçoğunuz da duymuşsunuzdur. İşte hastaların tedavisinde kullanılan ilaçlar arasında e, pıhtılaşmayı önle, önleyecek ya da kanı incelten, hani aspirin tür türevi ilaçlar kullanılıyor. Neden? Çünkü e, hemaglütasyon dediğimiz bu olay, yani virüsün o kırmızı kan hücrelerine bağlanaraktan bir pıhtılaşma yaratması dolaşım sisteminde bir sıkıntıya neden oluyor. Dolayısıyla bu eğer bir sinir sisteminde ya da bir e, kalpte falan bir tıkanıklığa neden olsa bu pıhtılaşma ölümle e, sonuçlanabilir. Dolayısıyla tedavilerde kullanılan e, aspirin türevi kan e, seyre, seyreltici, kan sıvılaştırıcı daha doğrusu o ilaçların kullanılma amacı hemaglutasyonu burada görüyorsunuz, e, önlemek için yapılan bir tedavi.
Virüse spesifik antikorların tespitinde kullanılan serolojik yöntemler. Hani bunlar da değerli arkadaşlar, teşhisteki bir diğer yöntem. Burada hastalıkların teşhisinde direkt olarak hastalık etkenlerinin, antijenlerin veya genomun gösterimini her zaman mümkün olabilir. Etkeni spesifik antikorların tespitine olanak tanıyan serolojik yöntemler bu aşamada avantaj sağlamaktadır. Özellikle epidemiolojik çalışmalarda ve belirli bir bölgede yürütülen hastalık takip faaliyetlerinde serolojik yöntemler rutin uygulama protokollerini oluşturur. Yani biz örneğin B V D'yi arıyorsak bir bölgede, bir köyde. Bizim elimizde zaten bu konuda serolojik yöntemlere uygun spesifik antikorlar var. Biz bu antikorlara orada çalıştığımız, kontrol ettiğimiz hayvanların kanlarından veya dokularından kontrol ettiğimizde neyle karşı karşıyayız değerli arkadaşlar? Biz e, o hastalığın olup olmadığının sonucuyla karşı karşıyayız. Ondan bahsediyoruz. Burada da mesela e, nötralizasyon işte. Bunun da farklı serolojik kullanılan yöntemler var. Bunların hemen hemen fels- e, felsefesi aynı, yöntemleri farklı. Ben burada size işin felsefesini e, aktarmaya çalışacağım. E, örneğin nötralizasyon testi. Buradaki amaç nedir aslında? Bizim elimizdeki antikor, e, antikor, bizim elimizdeki antikor bize e, virüsün varlığının olup olmadığı hakkında bilgi veriyor. Yani elimizde bir anahtar var. Kapıyı açacaksa o kapıya ait, açmayacaksa o kapıya ait değil. Böyle düşüneceğiz. Biz şimdi elimizde beş dört tane tavşanımız olsun. bir, iki, üç, dört numaralı tavşanlar. Bunlar A, B, C ve D virüsleriyle enfekte edilsin önceden. Enfekte edildikten sonra kendileri, yani aşılandıktan sonra özür dilerim, bir immünizasyon, bir bağışıklık elde ediyorlar. Dolayısıyla biz elimizdeki e, şüpheli virüsü, yani elimizde bir virüs var. Biz bu virüsü algılamaya çalışıyoruz. Ne olduğunu bu dört tane ayrı bağışıklığı olan hayvana uygulayıp hangilerinin ölüp hangilerinin ölmediğini e, izleyerekten elimizdeki virüsün ne olduğunu tespit edebiliriz. Öyle değil mi? Çünkü birinci tavşanımıza hangi virüsü vermişiz? Atıyorum A virüsünü, ikinciye B, üçüncüye D, dördüncü C, dördüncüye de D'yi verdiysek. Elimizdeki virüs hangisi acaba? A, B, C, D hangisi? Bunu tüm hayvanlara aşılıyoruz. Onları enfekte ediyoruz, namı diğer. Ve daha sonra hayvanları kontrol ediyoruz. Birinci hayvan ölüyor. İkinci hayvan yaşıyor. Üçüncü hayvan ölüyor. Dördüncü hayvan yaşıyor. O zaman biz diyoruz ki ikinci hayvan B virüsüyle enfekte edilip o bağışıklığa ulaştığı için biz burada bunun e, e, B virüsü olduğunu anlıyoruz. En önemli, en keskin, e, günümüzde de çokça duyduğumuz, Bakan Bey'in her gün açıkladığı P C R testi dediğimiz nükleik asitine, yani genetik materyaline dayanan bir teşhis yöntemi de söz konusu. Bunda da P C R dediğimiz bir yöntemle, bunu daha önce e, genetik dersinde anlatmıştım, belki izlediniz. Bu konuyla ilgili YouTube'da videom da var. Onu da izleyebilirsiniz. Ee, onun linkini de bu dersimizin e, ünitesinin içine atacağım. Oradan bakabilirsiniz. Burada da tamamen amaç e, dizilimini bildiğimiz genetik materyalin peşine düşmek. Yani yine elimizde bir e, kilit var. Özür dilerim, anahtar var. Onun kilidini arıyoruz. Öyle bir yöntem. Burada da bize neredeyse net bir sonuç veriyor. Fakat <coughs> her testin değerli arkadaşlar çok güçlü yanlar olduğu gibi çok kör yanları da var. Dolayısıyla hiçbir test yüzde yüz doğru değildir. Bu dersimizde viral hastalıkların teşhisi amacıyla örneklemeyi açıklayabilmek, teşhis materyallerinin nakledilmesini açıklayabilmek, teşhis materyallerinin testlerde kullanılmak üzere hazırlanmasını açıklayabilmek, viral teşhiste takip edilen temel prensipleri ve hastalıkların teşhisinde kullanılan yöntemleri size aktarmaya çalıştım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.